Dün akşam Kahramanmaraş Afşin'e bağlı Binboğa köyünde konakladık arkadaşlarımızla. Burası Afşin merkeze takriben yirmi yirmi beş kilometre mesafede bir köy. Halen karla kaplı, dağlarını, ovalarını, bahçelerini görüyorsunuz. Deprem afeti işte tam böyle bir ortamda, böyle bir mevsimde gündeme gelmiş. Dün akşam en son ölçtüğümüze göre eksi on üç on dört civarlarındaydı. Rabbim evini barkını kaybeden, dışarıda kalma zaruretinde kalan bütün depremzede kardeşlerimize yardım eylesin. Memleketimiz, milletimiz, Necip milletimiz bunları yaralarını sarmak için her türlü görüp gözetiyor zaten. Allah bu aziz millete birlik, dirlik, huzur ve güven ihsan eylesin.
Amin.